Bilal Erdoğan'ın vakfı liseler arası Gençlik adı altında bir futbol turnuvası düzenliyor. Ve bence bunun lansmanı tam bir facia, utanç verici bir an aslında. İşte eski ünlü futbolcular, teknik direktörler, işte milli takım antrenörü, Futbol Federasyonu Başkanı, işte Gençlik ve Spor Bakanı vesaire de katılıyorlar. Tabii eminim bir kısmı zoraki katılıyordur. Çok gönüllü olmasa da. Hatta burada futbol takımlarının üst düzey yetkilileri de yer alıyor. Şimdi diyor ki mikrofon uzatılan herkes, biz sadece gençlerin spor yapmasını amaçlıyoruz. Tek derdimiz gençlerin spor yapması. Yani neden TÜGVA düzenliyor? Soruyorum. Niye TÜGVA düzenliyor? Kapı gibi ismi var bak. Gençlik ve Spor Bakanlığı. Milyarlarca lira bütçesi var. Milli Eğitim Bakanlığı. Milyarlarca lira bütçesi var. Futbol Federasyonu. Milyarlarca lira bütçesi var. Neden bunlar düzenlemiyor? Devletin resmi kurumları, birincil görevleri bu olmasına rağmen neden onlar düzenlemiyor da TÜGVA, Bilal Erdoğan düzenliyor? Bilal Erdoğan'ın çok mu parası var? Versin devlet kurumlarına, onlar yapsınlar. Bilal Erdoğan'ın yapmasının başka hiçbir amacı yok önermesine kimi nasıl ikna edeceksin? Gençler spor yapsın diye bir amacınız varsa Gençlik ve Spor Bakanlığı var değil mi? Her şeyin ötesi. Futbol oynasın istiyorlarsa Futbol Federasyonu var. Gençlerle ilgili dertleriniz varsa okullarda yapacaksanız Milli Eğitim Bakanlığı var. Buna rağmen Bilal Erdoğan ve vakfı yapıyor ve herkes de etrafında böyle pervane gibi dönüyorlar. Korku belası. Utanacaklar üç gün sonra ama yapıyorlar yine de. Bunu e, sadece gençlerin spor yapması amacıyla düzenliyoruz. Yani e, önermesine insanların inanması bekleniyor ya. Yani burada e, babamın artık belli bir yaşta olması ve veliahtının henüz kesinleşmemesi üzerine ben acaba babadan oğula geçecek güzel bir sistem oluşturur muyum? Halkın babama gösterdiği teveccühü ben de acaba sağlayabilir miyim? Sempati kazanabilir miyim diye yapmıyorum diye bir iddiası var ya. Buna kendisi inanıyor mu acaba Sayın Bilal Erdoğan? Halk inanıyor mu acaba? Merak ediyorum. Yani ben babamdan sonra partinin başına veya ülkenin başına geçmeyi hedeflemiyorum da e, gençlerin spor yapmasını hedefliyorum diyorlar. Ee, evet, eminim öyledir.